Asya'ya sürpriz hediye aldım. Hediyemiz geldi. Bakalım Asya ne tepki verecek. En sevdiği şeyi aldım. Ayakkabı aldım ona. Ada bak Asya'ya ne aldım.
Aa, hediye mi aldın Asya'ya?
Evet. Onun sevdiği renk var ya, pembe renk ayakkabı aldım. Bak.
Aa, çok güzelmiş.
Evet. Şimdi Asya odada, ona sürpriz yapacağız. Tamam mı? Nereye koyalım bunu?
Burada kalsın Asya'ya.
Burada dursun mu?
Evet.
Dursun burada. Ben gideyim Asya'yı çağırayım, tamam mı?
Hı. Bir şaka yapayım bari. Ayakkabısını değiştireyim. Işık bak, ablanın eski terliklerini koydu. Bakalım. Evet. Oldu.
Asya'cığım.
Efendim anne.
Ne yapıyorsun anneciğim?
Oy, oyuncaklarımla oynuyorum, bez ve oyuncaklarımla.
Hmm.
Bunun saçını falan.
Ama benim sana bir sürprizim var.
Anne yine mi sürpriz?
Evet ama buna bayılacaksın. Çok istiyordun benden. Ben de sana aldım.
Yoksa düşündüğüm şey.
Ne düşündün?
Ee, ayakkabı mı?
Bilemiyorum ki.
Yoksa, yoksa en istediğim Barbie bebek mi?
Ay, bilmiyorum artık.
Tamam o zaman hemen bakmaya gidelim anne.
Hadi gel. Koş koş koş, mutfağa doğru git.
Tamam, mutfakta mı demek ki hediye?
Evet.
Ay, bir saniye, ayakkabı, en istediğim ayakkabı burada, fotoğrafı var.
Evet, evet. Hem de en sevdiğin renk.
Çok sabırsızlanıyorum.
Hadi aç bakalım beğenecek. Aa.
Anne sen benimle alay mı ediyorsun?
Asya bu ne? Aa Asya vallahi ben bunu almadım. Bu nereden çıktı ya?
Bunlar benim eski terliğim.
Hayır, ben sana pembe ayakkabı aldım Polo'nun.
Aa, terlik. E, Asya'nın eski terlikleri gelmiş.
Ya bu terlik nereden çıktı? Vallahi ben bunu almadım Asya.
Kim koymuş
Anne ya.
Sana yepyeni pembe ayakkabı aldım
olabilir acaba?
Ben en istediğim ayakkabıydı o.
ama. Ya.
Ama ya bir yanlışlık olmuş herhalde.
Ya aman az önce baktık Ada, sen de görmedin mi?
Evet ya, nasıl olduysa.
Nerede bu ayakkabı ya?
Kim değiştirdi bana?
Bilmiyorum ki. Kediler değiştirdi desem onlar niye değiştirsin ki?
Acaba sihirle mi geldi?
Hay Allah ya. Ya sihir denilen bir şey yok ki.
Ben anne o ayakkabımla böyle pembe kombini yapacaktım.
Ada nerede bu ayakkabı?
O da çekici.
Ben içeri girdiğimde sen buradaydın.
Bilmem ki kim değiştirdi. Ben bilmiyorum artık.
Nasıl bilmiyorum ya.
Yoksa sen mi değiştirdin
Asya vallahi ben şaka yapmıyorum, sana ayakkabı aldım.
Aa, ben ne yapayım senin ayakkabını ya?
Anne sana bir soru soracağım.
Sor.
Adaya ayakkabı aldın mı?
Almadım.
Ee, ne olmuş yani?
Ne oldu ki?
Yoksa sen beni kıskandın mı?
Ben seni neden kıskanayım ya?
Seni niye kıskansın ki ama ablan o senin.
Ben pembe ayakkabı mı seviyorum?
Nerede bu ayakkabı Ada?
Anne ben çok istiyorum o pembe ayakkabı.
Allah Allah.
Acaba kim değiştirdi?
Gel buralara bakalım. Nerede bu ayakkabı ya?
Dur.
Ada sen de ara.
Yastığın arkasına mı sakladın?
Evet, her yere bakalım. Allah Allah. Ne oluyor bizim bu evde ya? Her şeyimiz kayboluyor ya.
Uy.
Ay acaba evimize periler mi giriyor? He?
Aa yok ki.
Yok mu? Asya yastıkların arkasına bak. Perdenin arkasına bak.
Burada kedi uyuyor.
Kedi uyuyor orada. Ay kedimize bakın. Mini minnacık bakın. Bakın arkadaşlar.
Perdenin arkasında mı?
Arkadaşlar bu kedimizin adı ne olsun yorumlarda yazar mısınız?
Evet yazın. Ben de.
Sizin yazdığınız ismi koyacağız bu kedimize. Söz.
Evet.
Bu ayakkabı nerede ya? Şey,
Buldum buldum.
Ya kuş olup uçtu herhalde.
e, hayır, e, şey banyoya bakalım mı?
Şuraya bak. Tamam oraya bakayım.
Bir banyoya bak bakalım ya. Of canım sıkıldı ya.
Burada yok.
Tamam da kim koyar ki oraları? Şu kedilerin odasına bakalım mı? Boş odaya.
Evet oraya da bir bakalım.
Kedilerin odasında da yok.
Kapısını...
Burada da yok anne.
Allah Allah. Ya nerede bu ayakkabı ya? Param da boşuna gitti ya. Seni de üzmüş olduk. Neyse gel benim odaya bakalım.
Aa evet
Balkona da bakalım.
burada bir şey yok.
Ya oraya niye girsin ki?
Hmm, doğru.
Hay
Bu benim
Ama buralara
Allah.
odamda da yok.
girebilir. Burada.
Ayakkabı kendi kendine mi saklanıyor acaba?
Anne yoksa sihirli ayakkabı olmasın mı?
Balkona bakalım mı?
Burada da yok.
Aa.
Burada desem orada zaten mikrofonlar var. Orada da yok.
Nerede olabilir ki?
Ay bilmiyorum ki.
Hmm.
Ne yapacağız?
Dolaplara da bakalım.
Şu banyoya
Burada.
Banyoda bakalım olur.
bakalım. Hmm. Yok burada. Buranın zaten hiçbir dolabı yok. Çünkü burası küçük banyo.
Ay Allah ya.
Anne.
Ada nerede bu ya?
Çok istiyordum ben o ayakkabıyı. En sevdiğim ayakkabıydı.
E tamam da ben aldım sana. Şu odada olabilir mi?
Bir de anne son bir tane kalmıştı o ayakkabı.
Evet ya biz baktık.
Onu da biz aldık.
Nerede? Ada doğru söyle, senin parmağın var mı? Sen ayakkabıyla yalnız kalmadın mı?
Bakmadım. Evet.
Evet kaldım ama ben burada oturuyordum, telefona
E nerede bu ayakkabı?
Anne o da kıskanmış olamaz mı?
bakıyordum.
Ona,
Ben seni neden kıskanayım?
Ya seni niye kıskansın?
ona sana annem kız ayakkabı almadı diye kıskandın değil mi?
Ben.
Allah Allah, ne yapalım? Hmm.
Nerede olabilir ki acaba ya?
Şöyle bir oyun oynayalım mı? Ee, saklambaç gibi.
Hı hı.
Gözünü kapat. Asya gözünü kapatsın. İşte elma desen çıksın ayakkabı. Armut desen çıkmasın.
Çıkma.
Ama Asya niye ayrı armut desin ki?
Sıcak soğuk.
Hmm. Evet Ada.
Evet, sıcak soğuk.
Ada doğru söyle. Senin parmağın var mı yok mu? Hadi itiraf.
Doğruyu söylüyorum ya ben. <laughs>
Ama geliyor.
Niye gülüyorsun o zaman?
Ben hep gülüyorum.
Tamam da ayakkabıyla sen yalnız kalmadın mı burada?
Evet kaldım ama ben telefona bakıyorum.
Anne.
Tamam da ayakkabıya ne oldu söyle hadi.
Bilmiyorum.
Ya tamam da ayakkabı hayaletler mi götürdü? Periler mi götürdü?
Ya,
Peri diye bir şey yok, hayalet diye de bir şey yok.
Hayalet mi var sanki?
O zaman nasıl götürecek?
ya ben vallahi ben şurada oturdum, gözlerimi kapattım.
Yalan söyleme Ada. Işık sen de buradaydın. Ne oldu ayakkabıya?
Kazandım, çizdim seni kalbime.
Işık. Işık ayakkabı nerede anneciğim? Kim aldı ayakkabıyı? Ada sana bakıyor, sen almışsın. Ada hadi söyle.
Ya ben <laughs> almadım.
Tamam eğer aldıysan Ada yakla, Asya yaklaşırsa bulur zaten. Yaklaş. Yani sadece sıcak soğuk demen yeterli.
Anne kazanırsan bana iki yüz T L ödül.
Tamam bulsun. Kendi aya hem ayakkabısını bulacak hem
Asya da hep para istiyor ya. Hem ayakkabı alıyorsun hem...
Dur bir saniye, bir saniye, bir saniye.
Ne oldu?
Bekle.
yine koştu.
Dur.
İşte burada da para ödülümüz.
Hadi öleceğiz.
Yani sen kazanırsan hem ayakkabı hem para ödülü mü alacaksın?
Evet, iddiası var.
O zaman arayalım Asya ile ikimiz, belki ben bulurum.
Sen saklamışsan sen zaten bulursun Ada.
Hayır ben sak sak.
Yani.
Hayır sen, sen sadece yönlendir.
Hayır.
Ada sen aldın oldu. Kim alacak ya?
Ben almadım.
Sı- anne, eğer sıcaksa doğru yerlere gidiyoruz, soğuksa doğru yerlere gitmiyoruz.
Şimdi. Evet. Oynayalım mı Ada?
İyi oynayalım hadi.
Tamam, ben gözlerimi kapatıyorum.
Hayır gözlerini kapatma. Sen ara buraları.
He.
Eğer uzaksan soğuk soğuk diyeceksin.
Kim sıcak soğuk diyecek? Sen.
Sen diyeceksin. Sen sakladın ya. Sen yönlendireceksin.
Soğuk.
Burası soğuk. Salon. Ben şöyle buz gibiymiş.
Buz gibi.
Mutfağa gideyim.
Evet.
Soğuk, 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 soğuk.
Mutfakta değil mi?
Ilık.
Ilıkmış.
Nerede acaba?
Ilık. Soğuk.
Soğuk mu?
Ilık.
Orada hem soğuk dedin hem ılık dedin. Ilık diyor.
Ilık, sıcak.
Aa sıcak diyor. Asya tamam sıcak işte.
Ilık. Ilık.
Asya kapıyı açtın sıcak dedi ya.
Ah! Sıcak.
Asya ya.
Kaynıyor. Yandı.
Buldum, buldum, ayakkabılarımı buldum.
Buldun mu? Ya.
Buldum, buldum, ayakkabılarımı buldum.
Oraya saklamış.
Ya. Niye saklıyorsun ya?
Giyeceğim.
Niye böyle bir şey yaptın?
Oyun olsun dedim, sıkılmıştı.
Ama çocuğun hevesini kursa, sevincini kursağında bıraktın ya.
Giy bak.
Buldum ayakkabılarımı, ayakkabılarımı.
Beğendin mi?
Evet anne, çok teşekkürler. iki yüz T L de benim oldu.
E hadi git al paranı.
Kedi de hala yatıyor.
Hadi güle güle giy.
Teşekkürler anneciğim.
Çok güzel oldu.
Hayırlı olsun Asya.
Sağ ol canım.
Ay.
<laughs>
Bebek.
Hadi al paranı markete koş hadi.
Ay, koşayım hemen markete. Bu arada arkadaşlar like atmayı, abone olmayı unutmayın ve görüşürüz.
Görüşürüz, hadi sen git markete.
Abone olmayı da unutmayın arkadaşlar.
Görüşürüz.
Görüşürüz.